Bilgi okuyucunun bakış açısında sekizinci senaryoda Seul Kubbesi'nin en güçlü on cisimleşenini hiç merak etmiş miydiniz? Videoya geçmeden önce videoda spoiler var. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız videoyu beğenip geçebilirsiniz. Listemizin onuncu sırasında Lee Jihye var. Kendisinin onuncu sırada olmasının sebebi denizdeki avantajından dolayıdır. dokuzuncu sırada Lee Gi-ryong var. Kendisinin bu sırada olmasının sebebi hayvanları evcilleştirebilmesidir. sekizinci sıramızda Yo Sangah bulunuyor. Bu Yo Sangah'ın bu sırada olmasının sebebi ise sponsor desteği yüzündendir. yedinci sıramızda Gong Pillu var. Kendisinin bu kadar yüksekte olmasının sebebi stigması sayesindedir. altıncı sırada Jung Hae-won var. Kendisinin bu sırada olmasının sebebi ise stigma ve takım yıldızı sayesindedir. beşinci sırada Lee Hyun-suk bulunmaktadır. Kendisinin bu sırada olmasının sebebi ise kendi takım yıldızının kendisine bir hikaye vermesidir. dördüncü sıramızdaki isim Han Soyuk'tur. Kendisi hem hikaye hakkında bilgi sahibi olduğu için hem de gizli görevler yaptığı için bu sırayı hak etmiştir. üçüncü sırada Yoo Jin-hyuk var. Kendisine neden bu sırada olduğumu anlatmana gerek olduğunu düşünmüyorum. Kendisi zaten bir regresör ve bu sebepten dolayı önceki hayatında kullandığı yetenekleri bu hayatta da kullanabiliyor. ikinci sırada Nirvana var. Kendisinin bu sırada olmasının sebebi ise kendi anılarını güce dönüştürmesidir. Son olarak listemizin başında Kim Dokja var. Kendisinin birinci sırada olmasının sebebi ise o zamana kadar dört tane eşsiz hikayeye sahip olmasıdır. Daha fazla bu tarz video için like atıp abone olmayı unutmayın.